Bir milyon abone olma ayini başlasın. Abone kus olakus. Abone kus olakus. Beğenus paylaşus. Beğenus paylaşus. Enesus Baturus. Enesus Baturus.
Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi şeytanın türlü tuzaklarından koru ya Rabbi. Bir şey diyemiyorum. Red.
Galatasaray'ı kesen biz. Beşiktaş'ı doğrayan biz. Trabzon'u sisleyen tabii ki de biz. Var mı bize gol atan lan?
Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha!
Zirve tek kişiliktir derler. Yanlış bilgi. Asıl gerçek olan zirveye çıkabilecek tek kişiliğin olmasıdır. O da zaten çoktan yerini almıştır.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?
And I was running far away, would I run off the world someday?
Take my dinero, take my dinero, she take my dinero, and my